MUAZZEZ'İN mutfağından herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere çok lezzetli, pratik, Ramazana yakışan bir çorba tarifim var. Ben hemen tarifimin yapımına başlıyorum. Sizlere keyifli seyirler diliyorum. Tenceremizin içerisine yaklaşık üç dört yemek kaşığı sıvı yağını ekleyip bir yemek kaşığı unla güzelce kavuruyoruz. E, dikkat edin arkadaşlar, burada unun re-, e, rengini, e, değiştirmiyoruz. Sadece kokusu çıkana kadar bir iki dakika kadar karıştırıyoruz. Unumuzu kavurduktan sonra üzerine bir bardak arpa şehriye, bir bardak haşlanmış nohutunu ekleyip biraz daha kavuruyoruz. Burada kavurmamızın amacı unun o çiğ kokusu çıksın. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ve altı su bardağı kaynar suyumuzu ekleyip artık güzelce karıştırdıktan sonra kaynamaya bırakıyoruz. Çorbamız orada kaynarken biz de, e, terbiyesini hazırlıyoruz. Bir kase yoğurdun içerisine bir adet yumurtanın sarısı, bir yemek kaşığı limon suyunu ekleyip iyice karıştırıyoruz. Burada iyice karıştırmamız gerekiyor pürüzsüz olana kadar. Çorbamız da güzel bir şekilde kaynıyor ve üzerine bir çay bardağı haşlanmış mısırını da ekledikten sonra artık çorbanın suyundan yavaş yavaş terbiyemize ilave edip karıştırıyoruz. Bu işlemi yapmamız önemli arkadaşlar, terbiyemizin kesilmemesi için. İyice karıştırdıktan sonra terbiyemizi çorbamızın içerisine alıp karıştırıyoruz. Bu esnada çorbamızı sürekli karıştırıyoruz arkadaşlar. Altı, e, orta harlı bir ateşte ya da kısık bir ateşte. E, yoğurtlu çorba olduğu için, e, kapağını da kapatmıyoruz ki kesilmesin. Ta ki kaynar gelene kadar, e, görüyorsunuz arkadaşlar, kaynar geldi. Çorbamızın altını kısıp bir yandan da, e, üzeri için iki üç yemek kaşığı sıvı yağ ve bir tatlı kaşığı nanesini ekliyoruz. Siz dilerseniz burada tereyağı da kullanabilirsiniz. Hazırlamış, e, olduğumuz, yakmış olduğumuz naneli yağımızı da güzelce çorbamızın içerisine alıp bir iki dakika kadar daha kaynattıkta, e, kaynattıktan sonra çorbamız hazır. Kesinlikle denemenizi tavsiye ettiğim bir çorba. Çok lezzetli, çok pratik, çok doyurucu bir çorba, e, tarifi oluyor. Hem Ramazan'a yakışan hem kış, e, aylarına yakışan gerçekten çok güzel, çok lezzetli bir tarif. Kıvamını görüyorsunuz arkadaşlar. Birazdan tabağa da alacağım, detaylıca göstereceğim. Ee, sizler videomu izlemeye devam ederken benim sizlerden küçük bir ricam olacak arkadaşlar. Kanalıma ilk defa geldiyseniz, videomu ilk defa izlediyseniz, buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Ee, videomu beğenmeyi de unutmayın lütfen. Allah'ın izniyle sizin destekleriniz sayesinde kanalım büyüyüp bir yerlere geleceğine inanıyorum. Çok teşekkür ederim şimdiden desteklerinizden dolayı, beğendiğiniz için, abone olduğunuz için ve kesinlikle yapmanızı tavsiye ettiğim bir tarif oldu. E, malzemeler listesini açıklamalar kısmına da, e, yazıyor olacağım arkadaşlar. Oradan da ulaşabilirsiniz. Umarım beğendiğiniz bir tarif olur. Aklınıza takılan bir soru varsa yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle, Allah'a emanet olun.